T R yedi yirmi dörtten Bülent Korucu'nun İçine Baykal kaçmış başlıklı yazısı. C H P'nin yeni lideri Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la konuşurken çekilen görüntülerini izlediniz mi? Sizi bilmem ama ben görür görmez ikinci Deniz Baykal vakası dedim. Portresini yazarken Özel'in payanda olduğu asıl hırsızlık ülkenin kaynaklarının talan edilmesinden çok daha büyük. Onun şahsında simgeleşen şikeci muhalefet sayesinde demokrasi, özgürlük ve insanlık onuru çalındı. Hukuk ayaklar altında ve o gollük pası dışarı vurmuş şikeci kendini paralayarak rol kesiyor, dikkat dağıtıyor. Aynı zamanda demokrasi oyununun sürdüğü yanılgısını güçlendiriyor. Salağa yatmaya dünden razı uluslararası denetleme kurullarına malzeme veriyor ifadelerini kullanmıştım. Haksız çıkmayı çok isterdim, lakin gelişmeler üzücü. Daha önemlisi ülke adına tedirginlik verici. Özel o dönem ikinci partinin grup başkan vekiliydi. Şimdi birinci partinin genel başkanı. İçine Baykal kaçmış dedirten görüntülerde koltuk uğruna partisini kapatıp Erdoğan'a kapılanmış Harun görünümlü Karun Numan Kurtulmuş da var. Her şeye rağmen Özgür Özel kadar yılışık durmuyor. Erdoğan'la özdeşleşen ve yalaka A K P'lilerin üniformasına dönüşen ceketle çektirdiği fotoğraftan bile kötü. Yakın siyasi tarihin en büyük dönüşüm projelerinden biri diyebileceğimiz eski Barolar Birliği Başkanı Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu'nu şikayet mi ediyordu acaba? Feyzioğlu kendisini havaalanında karşılamamış diye iki gündür sızlanıp duruyor. Normal bir ana muhalefet lideri tersi olsa üzülür, tepki gösterirdi oysa. Erdoğan yirmi iki yılda iki büyük yenilgi ve şok yaşadı. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimi ve otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimi. Ve ikisinden de en az hasarla, hatta küllerinden dirilerek çıkarken en büyük yardımcıları Baykal ve Özel oldu. Baykal erken seçimi bir can simidi olarak uzattı. Özel ise köşeye sıkışmış Erdoğan'ın önüne erken seçim seçeneğini koymayarak yaptı. A K P sandıktan kaçıyor kozunu başlamadan bitirdi. Saraydan hukuk dilenen, adaletin iki dudak arasında indirgenmesini normalleştiren pazarlıklarını ve kopardığı imtiyazları başarı gibi sunması ayrı bir garabet. Özel, Ergenekon ve Gezi tutukluları için lütfu şahane ve bağışlanma aldığında Erdoğan'ın yargı üzerindeki vesayetini teyit ve tescil etmiş olmuyor mu? Bu çıplak gerçeği görmemek için ya çok saf olmak ya da başka pazarlıklar içinde bulunmak gerekir. C H P Genel Başkanı'nın son icraatlarından biri ışık söndürme eylemi. Susurluk skandalı sırasında farkındalığı artıran ve toplumsal tepkiyi büyüten zekice bir protesto şekliydi. Kamuoyunu hazırlamadan, güçlü bir gerekçe göstermeden bir sabah kalktı ve toplumdan bu eylemi tekrar hayata geçirmesini istedi. Sonuç tam bir fiyasko. Efsaneleşmiş bir sosyal bilgeliği hiç etmesine mi yanalım, netice vermeyen tepki girişimleriyle A K P rejimiyle mücadele azmini kırmasına mı?
A K P medyasının gösterdiği ilgi ve hüsnü kabulün yanında kısa sürede sergilediği performans C H P lideri hakkındaki olumsuz beklentileri artırdı. Çok gıdaklayıp hiç yumurta vermeyen tarzını da eklediğinizde karamsarlık büyüyor. Belli ki yine muhalefet darbeyi içinden muvazaalı elemanlardan yiyecek.